Arkadaşlar, bu konuşmamızda Emeviler döneminde iktidar din ilişkilerini açıklamaya çalışacağız. İlk başta benim fikirlerimi bilen arkadaşlar için ben tarihi rivayetlere hiçbir şekilde güvenmiyorum. Bu rivayetlerin hiçbiri delil olarak alınamaz. Zaten ben de bu rivayetleri delil olarak vermiyorum. Ama tarihi rivayetlere güvenmemekle birlikte bazı tarihi bilgiler vardır. Bunları yok sayamayız. Bunları olmadı kabul edemeyiz. Örnek olarak Kabe'de hac yapılması, Kabe'nin tavaf edilmesi, namazın kılınması, Müslümanlar arasında Cemel Savaşı'nın yapılması, Sıffin Savaşı'nın yapılması, yine hilafete Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali sıralamasıyla hilafete geçilmesi, bunları da yok sayamayız. Arkadaşlar, biz bu haftaki anlattığımız konuda hiçbir rivayeti asla ve kat'a dine katmıyoruz. Çünkü bu uyduruk rivayetleri dine ilave ettiğimiz zaman, Allah'ın dinine ilave ettiğimiz zaman şirk koşmuş oluruz. Biz genel şablonu vermeye çalışıyoruz ve günümüzle arasındaki benzerliği anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar, Emeviler döneminde iktidar muhaliflere eziyet etti. Hapse attı. Hatta bazılarını öldürttü. Buna Abdullah İbni Zübeyir'i örnek olarak verebiliriz. Günümüzde de siyasal İslam'ı tercih eden bazı tipler işbirliği yaptıkları diğer Müslümanları hapse attılar ve onlara her türlü eziyeti yaptılar. Yine Emeviler döneminde bazı şeyleri kutsallaştırdılar ama bununla birlikte kutsala da hakaret ettiler. Emeviler döneminde Kur'an'ın hükümlerinin özü ortadan kaldırıldı. Allah'ın dini yerine uyduruk din icat edildi. Ama bununla birlikte fitne çıkmasın, ulul emre itaat edilsin diye Allah'ın dini, Allah'ın ayetleri iktidarı meşrulaştırmak için kullanıldı. Bakın arkadaşlar, şimdi de ezan, bayrak edebiyatı yapanlar aynı yoldan gidiyor.
Arkadaşlar, Emeviler döneminde ibadetlere müdahale edildi. Cuma'da hutbe öne alındı. Mervan bin Hakem zamanında. Ve camilerde Ali'ye lanet okutuldu. Bu şu anda da günümüzde cuma günleri namaza gittiğimizde sanki Allah'ın dinini öğrenmeye değil de iktidarın ultimatomlarını, iktidarın siyasi görüşlerini dinlemeye gidiyoruz. O dönemde de camiler kullanıldı halkı uyutmak için. Bu dönemde de camiler kullanılıyor halkı uyutmak için. Arkadaşlar, o dönemde zalim iktidarın meşruğunu ispatlamak için mezhepler ortaya çıktı. Biliyorsunuz kaderci Cebriye mezhebi o dönemde ortaya çıktı. İktidarın suçlarını örtbas edip kadere yüklemek için. Haşa Allah'a yüklemek için. İktidarın suçlarını yok saymak, onları tertemiz insanlar gibi halka tanıtmak için bunlar yapıldı. Ve suç kadere atılarak bu iş yapıldı. Ve kadercilik anlayışı İslam toplumunda günümüze kadar geldi. Arkadaşlar bakın, bizde de aynı durumda olan Diyanet var. Diyanet iktidarın ayakta durması için var. Ne Emeviler döneminde herhangi bir âlim Emevilerin aleyhine konuşabildi, ne de Diyanet hiçbir zaman iktidarın aleyhine konuşamaz, göremezsiniz. O dönemde hadis uyduranlara kese kese altınlar verilerek susturuldular. Hadislerle dini bozdular, sulandırdılar. Günümüzde de kendileri imam olmayan, imamlık vasıflarını taşımayan troll zihniyetli kişiler imam kabul edilerek, imam seçilerek Güneydoğu'ya gönderildi. İnsanları daha iyi uyutsun diye, daha iyi kandırsın diye, din adına dini kullanarak iktidarı ayakta tutsunlar diye. Arkadaşlar, Emeviler döneminde dinin iktidar sahipleri tarafından kullanılması için ve dinin sulandırılması için hadis uydurmaya ciddi bir teşvik vardı. O dönemde hadis uyduranlara mükafatlar veriliyor, kese kese altınlar veriliyordu. Bakın hadis tarihine para karşılığı hadis uyduran ne kadar ravi ismi var.
Bunlar para karşılığı iktidarı ayakta tuttular. Bunu yaparken dini kullandılar. Allah'ın ayetlerini kullandılar. Allah ile aldattılar. Günümüzde de sırf maaşının hatırı için Allah'ın ayetlerini açıklamayan, Allah'ın ayetlerini gizleyenler, Allah'ın ayetlerini tefsirlerle ve tevillerle tahrif edenler, onlarla Emeviler dönemindeki satılmış insanlarla aynı işi yapmaktadırlar. Yine o dönemde uyduruk ibadetler ihdas edildi. Şunu şu kadar yaparsan şu kadar sevap alırsın. Bunu bu kadar yaparsan cennete istediğin kapıdan girersin diye. Bunların hepsi yalandı. Ama maalesef Müslümanlar Kur'an'ı rehber edinmekten kaçındıkları için, aklı işletmedikleri için bunların tuzağına düştüler. Günümüzde de iktidarlar kutlu doğum haftaları kutlayarak, Kur'an okuma yarışmaları düzenleyerek insanları aldatıyor. Din adına aldatıyor. Allah'ın adıyla aldatıyor. Ama o insanlar da Allah'ın hükümlerinin yürürlükte olmadığını, Allah'ın hükümlerinin iktidar sahipleri tarafından çiğnendiğini ve Allah'ın hükümlerine karşılık iktidar sahiplerinin tağutlaşarak, firavunlaşarak yeni hükümler koyduğunu anlayamıyorlar. Son olarak o dönemde, Emeviler döneminde Arap ırkçılığı yapıldı. Onun etkileri günümüze kadar gelmektedir. Ben ana dilde ibadet yapmam, Arapçadan başka bir dille ibadet yapmam diyen insanlar o dönemin insanlarının ürünüdür. Arap ırkçılığına teslim olmuşlardır. Ama farkında değillerdir. Arkadaşlar, tercihinizi yapacaksınız. Ya Allah'ın dinine ya Emevilerin uyduruk dinine tabi olacaksınız. Ama unutmayın, Emevilerin dinine tabi olduğunuz müddetçe müşrik olmaktan kurtulamayacaksınız.